Hastanelerde karmaşık hasta dosyalarının yerini tablet bilgisayarların alması planlanıyor. Sağlık Bakanlığı'nın Kağıtsız Hastane projesiyle tedavi sürecinde hastalarla ilgili tüm verilere tablet bilgisayarlar ya da akıllı telefonlarla ulaşılabilecek.
Ee, şimdi iPad'den çalışıyoruz. iPad'de hasta listelerimiz var. Bütün hastalar fotoğraflarıyla birlikte gözüküyor. Bütün işlemleri iPad üzerinden yapıyoruz. Hasta başında acil bir durum olduğu zaman da monitörümüzden kullanıyoruz. Ee, iPad'deki sistemin aynısı bu monitörlere de yüklenmiş durumda. Burada da yine bütün hastalarımızı fotoğraflarıyla birlikte görebiliyoruz. Ee, dokunmatik ekran olduğu için ekranı kaydırarak ve istediğimiz e, işleme dokunarak o işlemi açıyoruz. Hastanın A N T'si, tetkikleri, e, doktorun istediği tetkikler, ultrason sonuçları, yani bütün hemşirelik bakımı olarak yaptığımız bütün işlemleri iPad'lerden ve hasta başı monitörlerden yapıyoruz.
Kağıtsız Hastane projesi için pilot hastane seçilen Ankara Gazi Mustafa Kemal Devlet Hastanesi'nde doktor ve hemşireler kağıt kalem yerine tablet bilgisayar kullanmaya başladı.
Hastanın ilk girişi yapıldıktan sonra doktor muayenesini yapar. Herhangi bir tedavisi varsa, bu hastanın tetkikleri varsa girişini otomasyon üzerinden yapıyor ve biz ver, doktorun verdiği bu order'ı iPad'de görüyoruz ve uyguluyoruz.